Herkese selam dostlar. Normalde bugün video çekmeyecektim ama an itibariyle şöyle bir etkinlik başladı. Artı %25 nam tüm faaliyetlerinize %25 nam etkinliği geldi. Bu ne demek? Gather'ımı kasamıyorum diyen arkadaşlara bulunmaz Hint kumaşı veli nimet değerinde. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tek T8 olmayan benim burada lif hasatçılığı var. T6 seviyesinde. Bunu kasacağım. Ne kadar hızlı kastığımı göstereceğim. Premium'um var. Ayrıyeten nam artışım var. Üzerime hasatçı seti giydim. Yani kitaplarımı aldım. Orağımı, çizmemi, botumu aldım. Şimdi Gather yapacağız bakalım. Gather yapıyorum yapıyorum ama Gather'larımı kasamıyorum diyen kardeşim, sıradaki şarkı sana gelsin. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu işi Thetford bölgesinde yapacağız. Çünkü Thetford bölgesinde şöyle güzel bir alan var. Burası pamuk toplama alanı. Ne kadar basit kastığımızı şimdi hep birlikte göreceksiniz. Hadi isterseniz oraya gidelim. Evet arkadaşlar, burası Thetford'a 2 map, 2-3 map uzaklıktaydı. Şuradan yoldan devam ederek geldik. Şimdi kaynak toplama noktasına gidiyoruz. Ondan sonra kaynak toplamaya başlıyoruz bakalım. Şuradan geçerken küçük bir bilgi vermek istedim. Mesela siz toplayıcılık yapıyorsunuz. Elinizdeki itemleriniz kırıldı veya şu şekilde sağlamlık değerleri düştü. Bu bayrak bölgelerinde arkadaşlar, her bayrak bölgesinde bulunur. Tamir istasyonları vardır. Bilmeyenler için bu da böyle bir bilgiydi. Evet arkadaşlar, kaynak toplama noktamıza geldik. Şimdi dağılımlar şu şekildedir. Dışarıda T2, T3 kaynaklar bulunur genelde. Ortaya gittikçe T4 olur bunlar. T4'lerin yoğunluğu artar. Genelde millet burada topluyor T4 kasmak için. Çünkü T4'ler güzel kasılıyor burada. Sadece T8 yapmanız yetmiyor. Ayrıca T4'lerin de kendi içinde spekleri var. Mesela T4 lif hasatçısı 11 spekmiş. Ben de işte deri T4 deri yüzücü 50 spekmiş. Bu spekiniz ne kadar yükselirse o kadar toplam hızınız artar ve geri dönüşleriniz bu oranda artar. Ve ne kadar hızlı toplarsanız o kadar fazla para kazanırsınız mantıken. Ama biz ne yapacağız? Ben kaça kastım? T6'ya kadar kastım bu malzemelerimi. Nasıl kastım? Aynı şekilde T8 ile aynı şekilde kasılacak. Yani toparlamam gerekirse T6'ya kadar nasıl kastıysam T8'e de aynı şekilde kasacağım. Sadece T2 ve T3'leri topluyorsunuz arkadaşlar.
Yemeğimizi yemeyi unutmayalım. Bu arada T4'leri de toplayabilirsiniz isterseniz ama şimdi şöyle bir şey var, göstereyim. T4 toplama hızına bakın. T2 toplama hızına bakın. Yani verdiği fame'e bakın. 33. Verdiği fame'e bakın. 16, 16, 16, 8, 8 verdi. Yani hızlı veriyor. Tamam, fame'i biraz düşük T4'e göre ama daha hızlı topladığınız için zaten olay o. Daha hızlı, ne kadar hızlı toplarsanız o kadar hızlı fame kazanıyorsunuz. Şu şekilde göstereceğim. Mesela T4'ü topluyorum. Kaç fame veriyor? 56, 28, 56 verdi. T4'ü toplama hızımda mesela şu 5 taneyi alacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani daha fazla nam aldım yani. Daha hızlı topladığım için daha fazla nam kazandım gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar ayrıyeten taşıma yükü olan pasifinde taşıma yükü olan bir binek seçtim. Bu da benim rahat hareket etmemi sağlıyor. Şu şekilde göstereyim. Pasifinde azami yükü arttırma var. Bu şimdi benim bindiğim binek biraz pahalı bir binek. Yaklaşık 4-4,5 milyon kadar. Siz şöyle bir binek tercih edebilirsiniz. Nerede? Hani dev geyik 100K, 105K civarında. Aynı pasif bunda da vardır. Ha, o da olmazsa ata binersiniz. T3 ata binersiniz. T3 atta da aynı pasif mevcut. Arkadaşlar adama bakın. Adam T8. Bak hala T3 T2 topluyor burada bak. Yani anlatmaya çalıştığım bu. Adamın üstüne bakın. Komple T8 adamın üstü. Abi böyle işte ya. Para olmasa adam toplar mı ya? Baksana T3 ağırlıklı topluyor. Çünkü T3'ler iyi para ediyor. T2 T3 toplayacağınız, hiç şey yapmanıza da gerek yok. Hani işlemenize, refine'lamanıza falan gerek de yok yani. Direkt bu şekilde satın. Temiz para size. Evet arkadaşlar, şu an topluyorum hala. Şu üçüncüyü yedik. Dördüncüyü bastım. Biraz geçti. Onun dışında şöyle göstereyim. Faaliyetler kısmında daha 2 gün 15 saatiniz var arkadaşlar. Hiç durmayın. Yapıştırın, toplayıcılık yapın, bir şeyler yapın. Sadece toplayıcılık yapmanıza gerek yok. Ayrıyeten Bu namlar savaş namı olarak da geçer. Yani savaş namı olarak da kazanabilirsiniz. Combat fame'lerinizi biriktirin, silahlarınızı fullleyin. Diyorsunuz ya silahlarımı fullleyemiyorum. Girin abi. Canavar kesin, silah fullleyin. Fame biriktirin, Avalon yapın, Gather yapın. Şu an ne yaparsanız yapın arkadaşlar %25 daha fazla, daha hızlı yapacaksınız yaptığınız şeyi. Bu çok iyi bir bonus gerçekten. Onun dışında şöyle bir şey göstereyim. T6 idi. Ben T7'ye attım. Bunu ben gün içerisinde 8 yaparım. Hadi siz de durmayın arkadaşlar. Yapıştırın oyuna. Hemen başlayın fame'lerinizi kasmaya. Kendinize iyi bakın. Beğenilerinizi, like'larınızı unutmayın. Görüşmek üzere.